Evet sayın seyirciler, her hafta olduğu gibi bu haftada yeni bir iş insanıyla beraberiz. Yeni bir program ve yeni bir iş insanı. Bu hafta kendisi benim de yakından takip ettiğim, takdir ederek takip ettiğim Cennet Selçuk İnceöz hanımefendi ile beraberiz. Cennet Hanım, kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Öncelikle güzel sözleriniz için teşekkür ederim. Ben Cennet Selçuk İnceöz, Aksaray doğumluyum. Aksaray Otizm Dayanışma Derneği Başkanı ve otizmli çocuk annesiyim. Kendimi tanıtmam gerekirse Atatürk Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü bitirdim. Ama evladımla ve derneğimle ilgilendiğim için çalışmıyorum. Aynı zamanda şu anda da Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık 3. sınıf öğrencisiyim. Bir yıldır derneğimle uğraşıyorum. İş hayatına ara verdim. Sivil toplum gönüllüsüyüm. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Dernekteyim dediniz. Dernekteki göreviniz nedir?
Derneğin kurucu üyesi ve aynı zamanda başkanıyım.
Hı.
Hı.
Peki,
Çok güzel. <laughs>
burada küçük misafirimiz.
Gel.
Kendisi Cennet Hanım'ın oğlu. Gel bakalım, otur yanımıza sen de. Peki Cennet Hanım, dernekten bahseder misiniz?
Aksaray Otizm Dayanışma Derneği sadece otizmli çocukların değil, Aksaray'da özel gereksinimli bütün çocukların ve bireylerin okulda, hayatın içerisinde, sokakta, her yerde karşılaştığı bütün zorluklarda elinden tutan, koluna giren, onunla birlikte yürüyen bir dernek. Yani biz sadece otizmli çocuklar değil, bizim üyelerimizin yarısına yakını zaten Down sendromlu ve serebral palsili çocuk ailelerinden oluşuyor. Biz çocukları için mücadele eden aileleriz aslında.
Hı hı. Anladım. Otizmli çocuğunuz sanırım şu anda misafirimiz olan minik Mehmet.
Evet. Evet.
Peki Cennet Hanım, otizmli bir çocuk annesi olmak nasıl bir duygu, nasıl bir yaşam?
Dünyanın en güzel şeyi bana göre. Ben oğlum 8 yaşında. 8 yıldır oğluma daha bir kere öf demedim.
Hı hı.
Beni yoran hiçbir zaman evladım olmadı. Evladımın karşılaştığı zorluklar karşısında çok yıprandım ve yoruldum. Onun dışında dünyanın en güzel şeyi dememin sebebi de dünyanın en güzel sevgisine sahipler. Sevmediği bir insanı seviyormuş gibi yapmaz. Yani sahte bir gülümseme göstermez. Yani gerçekten sever. Ona sarıldığı zaman sana koklayarak öper mesela oğlum beni. Dünyanın en güzel şeyi, dünyanın en güzel çocuğuna sahibim ben. Böyle düşünüyorum. Şanslıyım. Böyle bir çocuğun annesi olduğum için çok şanslıyım. Ona teşekkür ediyorum, ona minnettarım. Beni annesi olarak seçtiği için minnettarım ona. Onun dışında tek zorluğu benden sonrası düşüncesi.
Evet, güzel bir konuya değindiniz aslında. Sizlere bunu da sormak istiyorum. Bazen basından, televizyonlardan görüyoruz. Geçen sene sanırım Mehmetçik okulundaydı.
Evet.
Bu sene benim de şahit olduğum bir konu, bir servis firmasıyla problemler yaşadınız. Bu problemler nelerdi?
Mehmetçik Okulu'nu aslında basından herkes gördü, birebir yaşandı. Okul yönetiminin muhtarla birlikte birkaç veliyi arkalarına alıp bizlere yaşattığı sorunlar vardı. Onları şükür çözdük. Devletin de katkısıyla özel eğitimciler atandı. Annelere bir yaşam merkezi ayarlandı. Yani okulun içerisinde annelerin yaşam sürebileceği, o çocuklarını beklerken insani şartlarda vakit geçirebilecekleri alanlar düzenledik.
Hı hı.
Derneğimiz olarak da bu konuda elimizi taşın altına koyarak.
Hı hı.
Onun dışında özel eğitimcilerimiz geldi. Tabii bize bu sorunları yaşatanlar muhtar dışında hepsi cezalarını aldı. Hepsi soruşturmaları ve davaları devam ediyor. Zaten okul yönetimi yönetimden alındı. Böyle.
Peki servis firmasıyla problemi halledebildiniz mi?
Servis firması da siz de şahittiniz birebir o gün firma sahibiyle <laughs> kavgamıza şahit oldunuz.
Evet. Evet.
Normalde tesadüfen fark ettim ben ki normalde bu özel eğitim çocuklarının taşınabilmesi için normalde normal gelişim gösteren çocukların okulları bu çocukları almadığı için bu çocuklar merkezdeki özel eğitim okullarına taşınıyorlar. Ve bu taşınmalar da Milli Eğitim'in düzenlediği servis ihaleleriyle ihaleye alan servis firmaları tarafından yapılıyor. Ve Milli Eğitim bazı şartlar koymuş. İşte servis aracı şu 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 şartları taşıması gerekiyor. Şoförün şu şartlarda olması gerekiyor ki haliyle özel bireyleri taşıyor. Ve içerisinde hostes bulunması gerekiyor. Hostes sertifikası olan hostes bulunması gerekiyor. Ama bizim sorun yaşadığımız firma, diğerlerini tenzih ederek söylüyorum, işgüzarlık yaparak kendilerini ve yakınlarını hostes sertifikası almış. Milli Eğitim'e bu hostes sertifikalarını ihaleye girebilmek için kullanmış.
Hı hı.
Ve serviste hiçbir zaman hostes bulundurmamış. Hiperaktivitesi de olan çocuklar ki bilenler bilir, 4-5 çocuğu aynı servisin içerisinde hostessiz taşıması hem kendisi için de aslında çok sakıncalı. Bu çocuklar yani o servisi havaya kaldırırlar. Anneleri yanlarında gelmek zorunda kalıyorlar bu sefer. Böyle bir sorun yaşadık. Kendisiyle tartışmamıza şahit oldunuz.
Aynen.
Yani kendisini şikayet edebileceğim her yere şikayet ettim. Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Savcılık, her yere şikayet ettim. En sonunda dilekçelerimden ve benim şikayetlerimden yılıp bıkarak ve sosyal medyada yürüttüğüm kampanyaya gelen desteklerden ve kendisine yönelen tepkilerden yılarak bütün servislerini, hosteslerini aldı. Hosteslerin alınması akabinde zaten okullarda pandemi dolayısıyla tatil oldu. Hosteslerimize doyamadık yani.
Peki. Size son sorum Cennet Hanım. Gelecekteki planlarınız, hayalleriniz nelerdir?
Kendim adına yaşayabileceğim her şeyi yaşadım. Çok güzel bir hayat yaşadım. 23 yıllık asker eşiyim ben. Türkiye'nin her yerini gezdim. Kendim için başarmak istediğim her şeyi başardım. Ama Hayalim sadece kendi hayalim değil aslında. Engelli çocuk annelerinin hepsinin ortak bir endişesi vardır ve bir hayali vardır. Endişemiz benden sonra ne olacak endişesi. Ben çok güzel bir hayat yaşatıyorum oğluma. Yani elimdeki maddi manevi bütün imkanlarını kendisine seferber ederek ama benden sonrası düşüncesi. Bu yüzden bütün engelli anneleri gibi benim de bir hayalim Aksaray'da engelli yaşam merkezi, engelli yatılı bakım evi. Bunlar hani anne babası vefat ettiren, belki bakamayacak yaşa gelen annelerin çocuklarını emanet edebileceği, annelerinin şefkatiyle onları sarıp sarmalayacağı bir merkez hayal ediyoruz. Az önce de bahsetmiştik. Babam ve Oğlum filminde oğul öleceğini anlayınca babasına der ki oğluma bir oda.
Bir oda.
Ben de devletten ben öldükten sonra oğluma bir oda vermesini istiyorum. Hayalim o.
Umarım hayaliniz sadece sizin için, bütün otizmli, sadece sizin için değil, bütün otizmli çocuklar için, sadece otizmli değil, engelli herkes için gerçekleşir.
Umarım. Tek hayalimiz o. Duamız o.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri konuk ettiniz. Evet sayın seyirciler, hayatta her zaman iyiler olmuyor. Bazen hayatımızda bu tür aksilikler, bu tür problemler yaşanabiliyor. Bizler hayatı elbette ki tüm yönleriyle olduğumuz gibi yaşadığımız her yönüyle seviyoruz. Ve ben nezdinizde Cennet Hanım'ı tebrik ediyorum. Sizlerden küçük bir ricam, sizlere küçük bir mesajım olacak. Lütfen engelli arkadaşlarımıza, engelli büyüklerimize biraz daha duyarlı olalım. Hayat zaten normal insanlar için zaten zor. Fakat engelli insanlar için biraz daha zor. Lütfen onlar için birazcık daha duyarlı olalım. Haftaya yine farklı bir mekan, farklı bir iş insanı ve farklı bir konuyla karşınızda oluncaya dek. Hoşça kalın.
Son dakikayı ilk dakika sen duy. Şehrin haber portalı.